Sevgili Aslan ve Yükselen Aslanlar kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, biliyorsunuz ki yeni aya hızlı bir şekilde ilerliyoruz ve etkisi altına da girdik. Yeni ay Aslan burçlarına neler gösterecek? Öncelikle buna bakalım. Wow, evet. Tabii yan kağıtlar çok önemli. Şimdi sevgili Aslan, altıncı hissiyatın inanılmaz boyutta artıyor ve bir kararı almakta çok gecikmişsin. Bu kararı mecburen uygulama pozisyonuna geçeceksin. Örnek veriyorum, iş değişikliği, sevdiğin kişiyle ilgili bir araştırma, ev yer değişikliği. Bazı konularda biraz geç kalmışsın. Altıncı hissiyatın çok fazlasıyla artıyor ve insanların iç yüzünü görmeye başlayacaksın. Şimdi bu yeni ay etkisi balıkta gerçekleşmiş olduğu için sezgilerin daha bir e, şaha kalkacak. Yalnız e, bu sezgiler seni şöyle bir pozisyona götürüyor bu yeni ayda. Sırlar, gizemli konuşmalar senin dikkatini çekecek. Bunlarla ilgileneceksin. Bir dedektif gibi düşünmeye başlayacaksın. Ona göre harekete geçeceksin. Ona göre ayağa kalkacaksın. Yani senin bu yeni ay dönemin yeni olayları araştırma, dikkatini çeken durumları araştırma, gördüğün açıkları, mesela iş yeri sahibisin, gördüğün açıkları araştıracaksın. İnsanları araştıracaksın. Veya bir başkası sana bunun için gelecek, şunu benim için araştırır mısın? Bankaya bakar mısın? Bakın bu tarz olayları bu yeni ayda sevgili aslanlar fazlasıyla yaşayacaklar. Şimdi Balık burcunda yeni ay olmuş olduğu için ani kararlar sizi etkilemesin. Ani karar vermeyin. O zaman bu nedir? Yanlış karardır. Olur mu? Şimdi sezgilerinizle hareket edip araştırarak hareket etmek ayrı, ani karar vererek hareket etmek çok çok ayrı. Zaten hayatındaki yanlışlar gümbür gümbür sana doğru geliyor. Bak, bu insan senin için yanlış. Bu iş senin için yanlış. Veya buradan iş alma, buradan kredi alma ya da senden borç istiyorlar bu kişi yaş. Bir daha paranı geri alamazsın. Araştır, ilgilen. Bu sorunlar gümbür gümbür sana geliyor. Bak daha sonrasında ben paramı alamıyorum, ben işsiz kaldım. Ben işte sevdiğimle ilgili bu gerçekleri niye göremedim? Daha sonrasında depresyona girip çok fazla şey kaybetmemek için zaten bu araştırma pozisyonu seni Kafandaki soru işaretlerini cevaplamak için ileriye götürecek ve mecbur bırakacak. Gümbür gümbür ben geliyorum diyor. Buna çok dikkat etmeni istiyorum. Şimdi son burç ev sahipliği yapıyor bu yeni aya, Balık burcu. Suyu temsil ediyor. Duygularında inanılmaz dalgalanmalar, özellikle aşk duygularında. Gördüğün başka birisi var ise ah ne kadar güzel, duygularında uyanmalar. Bunları yaşayacaksın aynı zamanda. Ben yaşıyormuşum yani şu an örnek veriyorum, ev iş yapıyorsun ama farklı durumlar, farklı insanlarda senin dikkatini çekecek olarak gösteriyor. Depresyona girmemen gerekmiş olduğunu, şu dönemde omuzlarında taşımış olduğun yükler mantıklı karar alamamış olduğunu gösteriyor. Bunun için diyor bazı kararları alırken diyor altıncı hissiyatın ve araştırmalara gir. Hemen karar alma diyor. Yükler zamanla seni hasta edecek. Bak seni evren nasıl itiyor biliyor musun? Araştırmaya, hangi iş stresli, hangi iş kaotik, nerede yönünü değiştirmen gerekiyor. Lütfen hemen depresyondan çık, olaylara müdahale et. Çünkü sorunlar gümbür gümbür ben geliyorum diyor da biraz altıncı hissiyatını kullan. Hangi yöne gidecek olmuş olduğunu seç. Güvenmiyorsun. Güvenebileceğin insanlara, güvenebileceğin ortama ihtiyacın var. Ama öncelikle güven kendinde başlar. Kendine güveniyorsan güvenebilecek olduğun insanları da çekersin. O zaman dedektif gibi uğraşmazsın. Çünkü öğrenecek olduğun bazı gerçekler seni hayal kırıklığına uğratacak. Yani ne öğrenip ne öğrenmediğimizi burada göreceğiz. Bu yeni ay öğretiyor sana. Aynı zamanda kişilerle ne tarz muhatap olman gerekmiş olduğunu da gösterecek. Çünkü kişilerin duygu ve düşüncelerini ortaya koyacak. Hangi konularda eksiksin sevgili aslan? Veya iş yerinde hangi konu eksik? Sevdiğindeki o eksik noktalar, puzzle'lar, bunları yerine oturtacaksın. Dedektifçilik oynayacağız anlaşılan. Kişilerin iç yüzünü göreceksin. Aşırı boyutta harcamaların söz konusu olacak. Duygularının gerçek olup olmadığını yargılayacaksın. Karşındaki insanın da aynı sistemde. Peki evli olan aslanlar. Ah ah ah, sakın eşleriniz, eğer aslan bir eşiniz varsa yalan söylemeyin. Çünkü bu yalanlar ortaya çıkıyor. Bazı gerçekler ortaya çıkıyor ki kendiliğinden dökülüyor. Sakın ola ki bazı aslanlar evliliğinde tartışmasal durumlar yaşayacak. Maddi yönden önlerine gelecek olan imkanları da göremeyecekler. Fazla harcamalar olacak. Hatta böyle bir inatlaşma pozisyonuna girilecek.
Ben alacağım, almayacağım, borç yapacağım. Yani bu tarz durumlar gözüküyor evli olan aslanlarda. Allah kolaylık versin. Sevgilisi olan aslanlar şu an depresyondalar, üzüntüdeler. Çünkü yine maddi sıkıntılardan dolayı partneriyle uzaklaşmalar, ideal farklılığı bunlar gözüküyor ve eğer borç verdiysen sevgili aslan bunu da alamıyorsun partnerinden. Bunun için de üzgün olmuş olduğunu gösteriyor. Lütfen kime ne verdiğini, ne kadar verdiğini, hadi illa para vereceksin ama kendi garantini de al. O vermiş olduğun para seni çok fazlasıyla etkilemesin. Yazık, bir sürü insan sırf partneri yüzünden evini, arabasını, malını, mülkünü kaybediyor. Ortada mücadele veriyor tekrardan. Şimdi dinlenmesi gereken aslanlar, değil mi? Peki yalnız olan aslanlar, evet. İki kişi arasında, iki alternatif arasında kalacak. Hedefleri evlilik, evlenebilecek olduğu insanlarla tanışmak ve bunun için de çok büyük bir adım atacaklar. İki kişi arasında karar verecekler. Yalnız bunun için bir süre beklemeniz gerekiyor şu an, çünkü gerginsin ve doğru karar veremiyorsun. Yanlış kişiyle evlenebilirsin. İşsiz olan sevgili aslanlar bir süre daha aynı sistemdeler. Bir arkadaşlarının etkisiyle girecek olduğu bir iş gözüküyor. Çalışan sevgili aslanlar iş konusunda yeni başlangıçlar yapacaklar ama bu yeni başlangıçlar, yeni alacak olduğu sorumluluklar çok fazlasıyla vaktini alacak ve ağır gelecek onlara. Lütfen sakin olalım bu dönemde. Değişim zaten mecburi. Bunu biliyorsunuz değil mi? Bulunduğunuz bölgede bir eşyanız bile değişecek. Mecburen değişecek. Oturduğunuz koltuk belki kırılıyor. Belki televizyonunuz arıza yapacak. Bir değişim, dönüşüm. Ama dedektif, dedektifçilik yaparken de, özür dilerim konuşamadım. Lütfen zamanınızı boşa harcamayın ve hangi kişinin sizin hayatınızdan gerçek anlamda çıkması gerekiyorsa onu çıkartın. Kimseye haksızlık yapmamak için zaten biraz araştırmacı olacaksınız ama lütfen kimsenin de canını yakmayalım. Gerçekçi bir şekilde hareket edelim sevgili aslan.